Arka...
Evet. Evet arkadaşlar, şu an e,
<laughs> Aldıktan sonra tuttu.
Başladı mı video?
Kanka Habibi, come to Dubai.
Ver ben de yapayım buradan.
Sayın Abdullah.
Apo selam ver.
Selam arkadaşlar. Evet. Pasaportlarımız ve biletlerimiz burada.
Ha tamam. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Engelli yerine oturmuş kardeşimiz. Bak bak. Engellilerle dalga geçiyor. Şeref.
Ade adelesi atmış.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an e, yaklaşık bir iki buçuk saatimiz falan var. İki buçuk üç saat bazında. E, uçuş saatini bekliyoruz. İnşallah herhangi bir sıkıntı, bir aksilik çıkmaz.
<laughs> Aldıktan sonra tuttu.
Başladı mı video?
Kanka şunu ön kameraya alsana ya. Buraya alamıyorum değil mi?
Ne istiyor bu?
Şöyle çekelim o zaman.
Sakın hemen beni çekme. Kendini çek, ondan sonra bize lütfen.
Hı?
Keşke bize şöyle üst...
Tam video kaydı aldı.
Heh. Nasıl mantık?
Gayet güzel.
Şu anda bekliyoruz. Kapımız belli oldu.
Evet. Kapımızın belli olmasını bekliyoruz.
Two thousand years later.
üç yüz yedi C. Hadi. Nerede üç yüz yedi bu tarafta.
üç yüz yedi C mi?
Gel.
Belli oldu mu? Şarja. Hadi arkadaşlar kapımıza gidelim biraz.
Bak.
Evet, şu an uçağımız hareket halinde.
Ya ikisini de dinlemiyormuş.
Ömer. Ömer.
Pardon.
Şunları düzgün yapın birader. Evet.
Ben biraz korkuyorum. Yalan yok. Daha çok ilk kalkarken hele çok korktum.
Lavaboya falan mı gitsin?
Şu an gitme. Biraz daha dur, ondan sonra gidersin diyorum.
Niye korkuyor musun?
Beni hareket ettir. <laughs> Ben korkuyorum.
Şu an e, nerede olduğumuzu herhangi bir fikrimiz yok.
Ben korkuyorum.
Ama seyir halindeyiz. Mehmet birazcık terledi.
Terlemedim, korkuyorum.
Stres yaptı.
Stres teri bu.
Ha, öyle diyeyim.
Rıza teri değil. Aziz Abdullah.
Evet arkadaşlar.
Flash açtın oğlum.
Flaşın manyak. Ömer Bey, nasılsınız? Biraz konuşun alın ya.
Elinle çok şeye dokunuyorsun şuradan. Ayarları bozuyor.
Abdullah hocam, gençlere bir dini bir bilgi vermek ister misiniz?
Evet. Tabii ki. Kur'an-ı Kerim'i okuyun gençler.
Mehmet hocam,
Efendim.
gençlere dini bir bilgi vermek ister misin?
Allah birdir. Başka bir şeye inanmayın. Yalan mı?
Hayır.
Beyler, namazdan uzaklaşmayın.
Yalan mı?
Bir derdiniz, bir sıkıntınız varsa beş vakit namaz kılın.
Namaz, namaz, namaz. Babaannem hep öyle der.
Evet abi.
Bizim değil bu ya.
Bizim değil ya. Aa. Sizin mi? Neyse bir şey olmaz, içeriz. Evet. Şans eseri. It's haram bro.
Sayın Abdullah, aldık arabayı.
Buradan sağ deme.
Aha, aynı bunlar gibi gideceğiz.
Ya bırakın ben de kart var.
Aç aç.
Yok, çekiyorum lan.
Aç şimdi. Kartı tak şeye.
Var mı lan? Bunu mu çıkarıyoruz mu?
Yok.
Seninkini tak. Ha, ışığı aç.
Hı, tamam var.
Go go go.
Buranın ışığı o değil.
Kapıyı kapatsana zaten. Thank you so much.
Işık yok mu oğlum?
Kafanın dibindekini aç bakayım.
Burada yok kanka. Ya Apo ya.
Apo
Abdullah!
Dur dur, araba bakıyorum, araba bakıyorum.
Kırılır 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 kırılır.
Araba bakıyorum, araba bakıyorum.
Ha, kırılır.
Araba bakıyorum.
Bağırmayın oğlum, bir şey oldu sanacaklar.
Düştüm ben araba, yanlışlıkla araba kiraladım.
Abdullah!
Gerizekalı. Bırak şunu, bırak.
Abdullah dur Abdullah!
Bak Mehmet. Aa neler yaptı ya.
Ya yanlışlıkla araba kiraladın diyor bana. Beyefendi merhabalar.
Merhaba.
Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
YouTuber'ız. Tamam kardeşim. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şu an çekimdeyiz. Çok güzel video çıktı.
Leş gibi havuz ya.
Yok be.
Bulanık amına şuradan şurayı göremiyorum ya.
Kanka o klor şeysiyle. Ben görüyorum la.
Hintliler girdi ya.
He?
Şuradaki Hintliler girdi ya.
<laughs> Allah.
Evet arkadaşlar. Şu an e, otelden alıp otele bıraktılar ama o otelden alıp bizi geri götürmediler, yürüyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Heyecanlıyız ama havuzu pek beğenmedik. Yani en azından bu kadar küçük kötü olması kendi otelimizde olsaydı bir tık daha iyiydi. Yürüme mesafesi vesaire cart curt e, sıkıntı yani. Ömer. Çok güzel duruyorsunuz ha. Ömer baba, Mehmet Bey.
İlk duşu ben alabilir miyim?
Ya. Çerçeve.
Maksimum yedi dakika.
Apo.
Heh.
İlk kim duş alsın?
Ben fark etmez, ben kurutma falan filan da yapacağım.
Ben alabilir miyim? Rica ederim.
Sen uzun sürüyor kanka.
Hayır.
Sen az önce ne yapmaya girdiydin de uzun?
Saçımı yıkadım ben. Bir de hayır, ben bakım yaptım kanka.
Saçın saçını yıkamak.
Dişimi fırçaladım, yüzümü jelledim.
Neyin bakın? Ben de diş fırçaladım.
Kanka ben yüzümün tortu oluşuyor ya, benim alet var, onunla onu yaptım.
Hı.
Bir anda ben dedim hamileyim.
Al.
Lan duş mu aldım da uzun sürüyor? Duşum kısa sürüyor.
Ne bileyim oğlum. Tamam bunu bu sefer o tortuyu mortuyu yapmayacaksın herhalde.
Yok, direkt çık.
Tamam.
Maksimum yedi dakika sürer.
Çok güzel çıkıyoruz ya.
Maksimum.
Şunları ver ver.
Maşallah maşallah. Habibi.
Bak bana bak.
Min ayne ente? Min ayne ente?
Oğlum buna yürümek zor lan. Ay.
Evet arkadaşlar, şu an yola gittik, safariye gidiyoruz. Ömer Bey, Şeyhül İslam, Ulema-i Raşidin. Ehlen ve sehlen ya Habibi. Evet arkadaşlar, tanıştıralım. Bu Yusuf abimiz. Merhabalar efendim, merhabalar. Ön tarafta oturan da bizim Uğur abimiz. Gönder. Ver bana doğru, ben çevireyim. Arkadaşlar bir Arap şeyhimiz var. Arap, Araplara Erzurum halaylarını öğreteceğiz.
Ve kamerayı veriyorum arkaya. Evet arkadaşlar, şu an yoldayız, yaklaşık bir otuz dakikalık bir yolumuz var, yirmi beş dakika. Bakalım e, bir de orada inince bir e, çekim yaparız. Ondan sonrasında da e, sizinle en güzel anınızı aktaracağız inşallah. Hemen gözlüğü taktınız Mehmet Bey. Gö göreyim diye herhalde. Göreyim diye. Görünmüyor. Körüm. Çok iyi. Ay şey mi ya? Karanlık mı oldu buralar?
Kaça aldın?
Sıcak lan.
Kaça aldın?
kırk beş.
kırk beş. Şunu çubuğuyla kullanalım ya.
Tamam.
Böyle elde düşer anasını satayım.
Bana bir tane nerede abi kesici?
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. İstanbul dokuz Bodrum'da çekemerdesin. Dedim bu nasıl kız?
Oğlum şunu da ben otomatik kapatıyor ya.
Kapat.
Good, good, very good.
You are crazy.
Bulmuş bakmamış bana hoş bakarsın, söyle kaç para. Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yataş.
İbo bizi tribe sokma ama. Habibi çıldırdı bizi.
Bırakırım herkes beni özler. Duygularım ne halde bir görsen. Eski ben çok eskiydi zaten. Şimdi Rolex alıyorum, Rolex alıyorum, evet soruyorum. Kendime hedef arıyorum, para.
Ulan yirmi gidiyorum. La yirmi gidiyorum. Ay bok yerleşir. Ula ula ula. Ali abi. Vay. Ananı avradını. Ali abi. La yirmiye düştüm yirmiye. Nasıl insansınız ya?
Gel al sen çek.
Yes, bekle. Bekle, sir.
Start.
Yes.
Tabancanın ucu koptu. Selçuk. Tabanca, tabancanın ucu koptu.
Sir.
Bizim Yusuf abi biraz kötü oldu.
Bize mide İlacı var mıydı?
Sıkıntı var mı abi?
Hı?
Sıkıntı var mı?
Yok yok
Gayet güzel.
İlaç vereyim mi abi mide bulantısı?
Bulantı ilacı var.
Var.
Hı hı.
Uğur de var istersen.
Arabadan getirsene.
Arkadaşlar mükemmel.
Şey ettim, telefona baktım.
Perfect.
Ha.
Ama değil.
Sana dokunuyor herhalde.
Kaslı ve mutluyuz.
Kesinlikle öyle.
Değil mi, sen tutsana.
Kanka ben tutunamıyorum ama. Kapat koy elini.
Yavaş yavaş.
Ya bunun boynu niye eğri acaba?
Yo, Apo arkada zaten.
Şerefsiz Ömer. Yolla arkaya doğru. Yusuf abi bunun boynu niye eğri ya?
Ne demişler? Devede de boy var.
Tut tut. <laughs> Ben istemem ya.
Ee, asim ragale kana.
Bu adam güzel çekiyor abi, onu vereyim de o çeksin. Ver çeksen yükleyin.
<laughs> Apo'ya bak.
Apo niye bunu istemedi?
Kanka o tırmanışlı şey yapıyordu, çırpınıyordu o sıra. <laughs> Apo da gitti direkt onu aldı. Şu kahve güzel ama ha. Farklı biraz. He? Şeyhim. Kameraya bak.
Normalde e, hiç duydunuz bilmiyorum, ben Umre'ye gittiğimde adamlar şişeyle normal bildiğin deve sidiği satıyor, içiyorlar.
Şifalı.
Şifa, bayağı hastalıklara hastalıklara, iç, iç hastalıkları yok gerçekten.
Yalan dolan ya.
Normalde de öyleymiş. Bizim hoca dedi, mideniz kaldırırsa dedi alın dedi, faydalı dedi ama
Abi o zaman Hindistanlılarla dalga geçiyoruz, adamlar sidik içiyor diye. Biz bunlara deve sidiği mi içiyor yani?
Kanka. Thank you. Welcome sir. Yes sir.
Birazdan şov, şova gideceğiz. Değil Mazoğlu. Konuş.
Hey, where you from?
Türkiye.
Turkey. Welcome, Habibi, Turkish. You like to have bracelet with your name?
Thank you.
Hello Turkey. How are you?
Merhaba.
What is how are you in Turkey?
Ee, Türkiye'nin neresindensin diyor.
Erzurum.
Erzurum. Oh, what?
Erzurum.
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 Sivas.
Dadaş.
Erzurum, Turkey.
Sivas.
What?
Sivas.
I don't understand.
Evet.
<laughs>
Dadaş.
Totoş?
Dadaş. Erzurum.
What is this one? Erzurum Totoş.
Thank you.
Şey nerede?
Evet.
Gelsin de.
Bütün Arapları öğrettik şeyi.
Erzurum'un baş, Türkiye'nin başkenti.
Erzurum. <laughs> Türkiye'nin başkenti, Doğu'nun başkenti.
At şovu. Seyredeceğiz.
Bak şuradan bir şeyler yapıyor.
Dümenden.
Don't record it me, please.
Ne dedi biliyor musun? Beni çekme artık lütfen diye bağırdı sana.
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Selam.
On YouTube.
YouTube. Ebo.
What's your name?
Ebo.
Ebo.
YouTube channel. He? Ebo'nun reklamını yaptım. Kanal açım, kendi reklamımı yapacağım. Bak bir abone kazandım.
Diye mi? Merak ettiğinden dolayı mı sormak istiyorsun?
Kurbanlık sorusu ya, sorry ben ne kadar şey yapabilirsin? Kurbanlık değil abi.
Bakalım, belki de bilemem. İlmim o kadar yetmez.
Şimdi Allah üzerinden değil de Tanrı üzerinden ilerleyelim.
Aynı şey değil mi abi?
Tamam da yani Tanrı diyelim. Allah dedik mi biraz garip olur. Yani Bize değil, o soruya garip olur.
Ha, tamam. Ha, o soruya kalır. Tamam. Tabiri caizse de o zaman.
Ha, tabiri caizse Tanrı her şeye gücü yeten demek değil mi? Her şeye sınırsız. Tanrı istese her şeyi yaratabilir.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Tanrı başka bir Tanrı'yı yaratabilir mi?
Yok. Bu tanrı çok tanrı inancına giriyor. Zaten e, şöyle düşün.
Çok tanrı inancına değil.
yok, Yok şey anlatacağım şimdi.
Ha.
E, iki tane tanrı olsaydı ikisi de birbirine ihtilaf etmeyecek bir şey yapsaydı her ikisinin de dediği olmak zorunda kalırdı.
Ben onu sormuyorum.
Tamam.
Yapabilir mi, yapamaz mı?
Bak, yapabil Tanrı başka bir tanrıyı yaratabilir mi, yaratamaz mı?
Oğlum Allah her şeye gücü yetendir.
Şöyle, her şey gücü
Değil mi
Tamam.
yeten bir kişidir zaten.
zaten?
Öyle bir şey zaten ihtiyaç
Tamam.
Bir kişidir demek ne demek oğlum?
duyulmadan ya her şeye gücü yetendir.
Yani buna da yapabilir ama
Ee, yapabilir yapamaz sorusu çok böyle nasıl desem alavere dalavereli bir soruya geliyor.
Yapabilir mi?
Hani bir nevi meraktan çok soru olsun diye sorulan sorulara benziyor.
Değil.
Şöyle bir şey düşün mesela, sen e, işte sana zıt olabilecek bir şeyi ya da işte zıt olma ihtimali olan bir şeyi olmasını ister miydin misal?
Hayatım ben sana zıt veya de ister miydi demirem.
İster miydi diyorsun. Bak şöyle, ben şimdi e,
Ben ha?
yapabilir mi diyor. Tamam, onu ben şimdi anlatıyorum ki en sonunda söyleyeceğim, olmaz böyle bir şey.
Neden?
E, çünkü böyle bir şeyin olması mümkün değil.
Tanrı dediğimizin her şeye gücü yetirdi.
Tamam.
Hadi buyur.
Ama
Şu an kayıt da değil mi?
Beğenmedim oğlum.
Abi Dubai'de yaşadığım en rezil deneyim bu.
Miyop var bende.
Hintlilerin geldiği bir mekan burası.
Evet.
Hindistanlıların geldiği mekanda gibi kaldık ortada. Bakın ha.
daha genç hali.
Etrafa bak ama. Koyayım, Hintli dolu. Çek etrafı, çek beni de çek. Selamünaleyküm.
Hello. Ne demek istersin abi, tercüme edeyim.
Kaptan nereye gidiyoruz?
Captain, where are we going?
Tam Cümera.
Amca Maria.
Ha, oraya gidiyorum.
Nereliymiş kaptan?
Where are you from?
Pakistan.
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 I am from Turkey. Turkey.
Türkiye maşallah.
Recep Tayyip Erdoğan. İyi peki, kolay gelsin.
Diyeyim sen kullan biraz ya.
Bize vermez ama.
<laughs> Vermez.
Cemiyi ters çevirir. <laughs> Ne?
Misket açtırak ya. Bunlara misket açtırak.
Yok oğlum ben oynayamam. Ben ben abi kendi düğünümde oynamam. Ağır adamız biz. Gel ablacığım. Rica ederim. İyi iyi. Ama bu iyi mi?
On numara bence en iyisi bu.
Vallahi.
Evet.
Atacağım, atacağım bunu karı diyecek ki sen ne bok yiyorsun onu.
Ha.
Anamıza söger.